Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Aylardır gündemde bir konu var. Suriye, Türkiye, Rusya Dışişleri Bakanları toplantısı meselesi. Epeydir bir tartışıldı, birkaç kez de toplantıyla ilgili tarih verildi ama toplantı bugüne kadar gerçekleşmedi. Geçenlerde Ruslar bir açıklama yaptılar. Suriye, Türkiye, İran ve Rus diplomatların önümüzdeki hafta bir araya geleceğini söylemişlerdi. Bugün bununla ilgili bir açıklama geldi. Buna göre Türkiye, Suriye, İran ve Rusya'nın Dışişleri Bakan Yardımcıları Moskova'da önümüzdeki çarşamba ve perşembe günü yani 15-16 Mart'ta Suriye konulu bir toplantı yapacaklar. Konu Suriye, konu Rojava, konu Rojava'daki Amerikan varlığı, Türkiye, Suriye, İran ve Rusya, Kürtlere karşı, Rojava'ya karşı, Rojava'daki Amerikan varlığına karşı neler yapılabilir onları tartışacaklar. Daha önce bu toplantı dediğim gibi Türkiye, Suriye, Rusya üçlüsü olarak planlanmıştı. Ancak İran da sürece katılmak istedi. Özellikle Suriye, Türkiye ve Rusya Savunma Bakanlarının toplantısından sonra İran'ın bu talebi de kabul edildi. Şimdi dörtlü toplanıyorlar. Dörtlü toplantı var. Bu toplantının aynı zamanda önümüzdeki süreçte Türkiye, Suriye, İran ve Rusya Dışişleri Bakanları toplantısı için de bir ön hazırlık toplantısı olacak. Bu toplantılar gerçekleştikten sonra da gözler elbette Erdoğan-Esad görüşmesine çevrilecek ki çünkü bu da epeydir uluslararası kamuoyunun da gündeminde tartışılıyor. Putin'in bu konuda bir ısrarı olduğu da anlaşılıyor. Esad'ın da bugünlerde Moskova'ya gideceği basında yazıldı, çizildi. Esad da belki bu hafta, belki önümüzdeki hafta yani Mart ayı bitmeden Moskova'ya gidecek, Putin'le oturup görüşecek. Putin'le Esad, Türkiye-Suriye ilişkilerini dediğim gibi Rojava'yı, oradaki Amerikan meselesini, Türkiye'nin Rojava'ya dönük taleplerini hepsini birlikte oturup konuşup değerlendirecekler. Esad bugün bir açıklama yaptı. Özellikle bu Dışişleri Bakan Yardımcılarının katılacağı toplantıdan sonra Esad'dan da bir açıklama geldi. El Vatan Gazetesi'nin haberine göre Esad, diplomatik görüşmelerin Dışişleri Bakanları düzeyinde sürebilmesi için Türkiye'nin bir garanti vermesini istiyor. Türkiye bu görüşmeler başlamadan önce mutlaka Suriye'den işgal ettiği yerlerden çekileceğine dair bir garanti versin diyor. Aynı zamanda bir açık kapı da bırakıyor. Buna rağmen süreç olumludur. Bu olumlu sürecinde, bu müzakere sürecinde devam etmesi gerekiyor diyor. Aslında Esad İç kamuoyuna konuşuyor. Biraz da durumu kurtarmaya çalışıyor. Çünkü Erdoğan'la görüşme konusunda, Türkiye ile diplomatik müzakereler konusunda çok hevesli değil ama Rusya'ya da hayır diyemiyor. Her ne kadar İran'ın varlığı ona bir parça denge unsuru olarak yardım etse de esas olarak bu işi Rusya kurtardığı için Rusya'nın bölgesel Suriye üzerinden bölgesel hedefleri Amerika ile küresel çapta giriştiği rekabet açısından süreç önemli olduğu için Esad da çok fazla itiraz edemiyor. Dediğim gibi bugün yeni bir açıklama yaptı. Bu Dışişleri Bakan Yardımcılarının görüşeceğinin açıklamasından sonra Türkiye bize garanti versin, çekilme garantisi versin. Eskiden ne diyordu? Türkiye ile görüşebilmek için, diplomatik görüşmelerin başlayabilmesi için Türkiye'nin işgal ettiği yerlerden çekilmesi lazım. Aynı şekilde Suriye'deki bu terörist gruplara, yani onun muhalif dediği Türkiye'nin ESO, El Nusra ve diğer gruplara, yani bu terörist örgütlere verdiği desteği kesmesi lazım diyordu. Esad'ın iki önemli şartı vardı. Şimdi Esad bu iki şarttan da vazgeçti. Garanti istiyor. Erdoğan'ın sözüne çok güvenecekmiş gibi, Türkiye verdiği sözleri tutacakmış gibi, Türkiye girdiği yerden çıkacakmış gibi ki Esad bunları hepimizden çok daha iyi biliyor. Kurt bir siyasetçi. Ama dediğim gibi başka şansı yok. Hayır diyemiyor. Dolayısıyla belki o da Türkiye'nin Rojava karşıtlığından, Kürt karşıtlığından bir parça kendi ülkesi adına bir takım umutlar besliyordur ya da bir takım planları var, bir takım hesapları var. Çünkü öyle olmamış olsaydı Esad Kürtlerin en azından taleplerinin bir kısmına bile olsa olumlu bir yanıt verirdi. Kürtlerle bir süreç başlatırdı. Kürtler bu konuda çok ısrarlı davrandılar. Hala ısrar ediyorlar. Suriye'nin genel bütünlüğü çerçevesinde bir çözüm için Şam'a bir sürü öneri sundular ama Esad hiçbir şey olmamış gibi, bir iç savaş yaşanmamış gibi, Rojava'da bir özerk yönetim yokmuş gibi, köprünün altından bu kadar çok sular akmamış gibi davranıyor ve sadece Kürtlere o da biat etmeyi, teslim olmayı dayatıyor. Tıpkı Türkiye'nin dayattığı gibi Esad'la Erdoğan rejimi bu konuda aynı yaklaşıma sahip, aynı zihniyete sahip görünüyorlar. Dolayısıyla bu da Kürtlerin orada bir çözüm üretebilmelerini sağlayamıyor. Buna imkan vermiyor. Bu görüşmelerden ne çıkar onu bilemeyiz ama yakından takip etmek gerekiyor. Çünkü dediğim gibi Rusya özellikle Suriye'deki Amerikan varlığını bir krize, Amerika'nın bölgedeki politikalarını da darbeleyerek bir krize sürüklemek istiyor. İran da onun yanında çünkü İran operasyonu da gündemde. Onunla ilgili de gelişmeler var. Erdoğan'ın Kürt karşıtlığını da kullanarak bir hamle yapacaklar. Onu tartışıyorlar. Yani yapacakları bir saldırı. Amerika'yı Rojava'dan çıkarma konusunda zaten bir iradeleri var. Bunu Tahran zirvesinde deklare de etmişlerdi. Fakat şurada kritik bir mesele var. Amerikalılarla Türkler arasında da epey bir zamandır süren bir pazarlık süreci var. Bir müzakere süreci var. Amerika'nın Türklere önerdiği bir yol haritası vardı. Dün konuşmuştum. Galiba burada bir ilerleme sağlanamıyor ya da bunun bir sıkıntısı var. O yüzden Amerikalılar Rojava ile ilgili sık sık açıklama yapmak, duyarlılık yaratmak gibi bir tavır benimsiyorlar demiştim. Şimdi öyle anlaşılıyor ki Amerikalılar Rusya'nın Erdoğan'la beraber İran'ı da Suriye'yi de yanına katarak orada bir takım provokatif, bir takım girişimlerde şiddeti, savaşı körükleyen, oradaki özerk yönetimi darbelemeye dönük bir takım girişimler başlatabileceklerinden endişe ediyorlar. Türkiye burada ne yapacak? O önemli. Türkiye Amerika'dan Rojava'nın statüsünün ortadan kaldırılmasına dönük bütün taleplerinden olumsuz yanıt aldı. Amerika'ya rağmen bir Rusya ile birlikte, İran'la birlikte, Suriye ile birlikte bir girişimi olabilir mi? Buna Amerika'nın yanıtı ne olur? Amerikalılar sık sık uyarıyorlar. Dün de söylemiştim. Türkiye ile ilişkilerin ciddi oranda bozulabileceğini söylüyorlar. Böyle bir saldırı yapması halinde en üst düzeyde bunu zaten Amerikalı diplomatlar da, askerler de ifade ettiler. Ama bu Moskova toplantıları, bu dörtlü toplantılar, Esad, Putin görüşmesi, Erdoğan'la zaten sürekli görüşüyorlar. Bunlar hayra alamet gelişmeler, hayra alamet görüşmeler değil. Dediğim gibi bunların hedefinde Rojava var, Rojava'nın özelliği var, Amerika'nın Rojava'daki varlığı var. Dolayısıyla bu konuda eğer Türkiye-Amerika görüşmeleri bir sonuç üretmez ise bu konuda bu dörtlünün, dörtlü çetenin Rojava'ya dönük, Kürtlere dönük bir takım girişimleri olabilir ki öyle zannediyorum. Putin Amerika'yı, Rojava'yı hedefe koyarak aynı zamanda Türkiye'de Erdoğan'ı da yanında tutabilmek için Erdoğan'a bir seçim zaferi kazandırmak da istiyor. Putin Erdoğan'ı denize düşenin yılana sarıldığı gibi sarılmış bırakmıyor. Dolayısıyla böyle çetrefilli, karmaşık bir durum var. Suriye ile ilgili bugün bir gelişme de yine İsrail'den geldi. İsrail savaş uçakları Suriye'deki İran milislerine ait üsleri ve cephanelikleri, silah depolarını vurdular bu sefer de. Tartus'ta, Halep'te, bazı başka bölgelerde. Yani İsrail'in saldırıları sürüyor.
İsrail'in Suriye ile ilgili operasyonları, oradaki İran milislerine dönük saldırıları tartışılırken bir açıklamada Azerbaycan'dan geldi. Dediğim gibi İran'la operasyonda gündemde o da çok tartışılıyor. Azerbaycan bir açıklama yaptı. İsrail'in olası bir saldırısında, İran'a dönük bir saldırısında Azerbaycan topraklarını kullandırtmayacağız dedi. Çünkü İsrail basınında bugün haberler çıkmıştı. Azerbaycan İsrail'e bir havaalanı tahsis etmiş saldırılar için, İsrail oradan da İran'a saldıracak diye. Azerbaycan bunu bugün resmi düzeyde, Tel Aviv Büyükelçiliği düzeyinde reddetti. Böyle bir şey yok dedi. Ama İsrail'den silah almaya devam ediyoruz. Son zamanlarda epey de bir silah almışlar, onu da söyledi. Kendi güvenliğimiz için İsrail'den her türlü silah alma hakkımız var. Alıyoruz da dedi. Siyasi gözlemciler son birkaç hafta içerisinde İsrail'den Azerbaycan'a 90 küsür kargo uçağının silah ve cephane taşıdığını söylüyor. Orada da böyle bir gelişme var. Bu İran-İsrail meselesi nasıl sonuçlanacak bilinmez ama gerilim dediğim gibi giderek yükseliyor. Amerika bu konuda kararlı görünüyor. İsrail'le bir tatbikat yaptılar. Amerikalılar Savunma Bakanı düzeyinde İsrail'e gitti. Genelkurmay Başkanı da oraya gitti. İran'a çok sert mesajlar da verdiler. O da bir önemli gündem maddesi. Öyle zannediyorum Moskova'daki bu dörtlü toplantının gündeminde de bu var. Bölgede bu Suriye'de bu gelişmeler var. Türkiye'deki seçim süreci devam ediyor. Seçim süreciyle ilgili bugün dünden bu yana çok sık tartışılan bir mesele var. Hüdapar meselesi, Hizbullah meselesi, Hizbul Kontra meselesi. AKP'nin Hüdapar'ı Cumhur İttifakı'nda görmek istemesi, onlarla ilgili bir görüşme trafiğini sürdürüyor olması Türkiye'de çok tartışıldı. Bugün de bir AKP heyeti Hüdapar'a gitti, görüşmeler yaptı. Hüdapar dün Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'ı destekleyeceğini açıklamıştı. Bugün de Hüdapar'ın genel başkanı Cumartesi günü de Cumhur İttifakı'na katılıp katılmama konusunda Genel İdare Kurulumuzda karar alacağız. Cumhur İttifakı'nda yer alacaklar anlaşılıyor zaten, Cumhur İttifakı'nın bir bileşenleri. Fakat buna bir takım kesimlerden, laik kesimlerden, Kemalistlerden, ultra ulusalcılardan tepkiler geliyor. Fakat dediğim gibi buna çok şaşıranlar da var. Nereden çıktı bu Hüdapar diyenler de var. Bunlar Hizbullah'tır, terör örgütüdür. Bunlar işte doğumumuz bağıyla insanları öldüren bir anlayışın, bir zihniyetin devamıdırlar gibi bir takım şeyler var. Tartışmalar var.
Ama herkesin unuttuğu bir gerçek var. Bir yeni Türkiye'yi, yeni rejimi, Erdoğan'ın şahsında inşa edilmiş bu tek adam rejiminin nasıl bir siyasi karaktere sahip olduğu ve önümüzdeki dönem açısından neleri hedefine koyduğu, nasıl bir süreç, nasıl bir politika izleyeceği çok hesaplanmıyor, unutuluyor bu, gözden kaçıyor. O yüzden de arada bir böyle şaşkınlık belirtileri ortaya çıkıyor. Şimdi mesela şu, bu Hizbullah 90'larda Kürtlerin özgürlük mücadelesinde yer almış sivil dinamiklerini, gazetecilerini, insan hakları savunucularını, aktivistleri, hukukçuları katleden, devletle işbirliği içerisinde katleden bir kontra yapıydı. O yüzden de zaten ona Hizb Kontra dedi Kürtler. Birçok arkadaşımız o dönem onların saldırıları sonucu öldü, hayatını kaybetti. Bazıları da yaralandı, ömür boyu sakat kalanlar oldu. Hizbullah geçmişte 90'larda devletle işbirliği içerisinde Kürtlere çok ağır saldırılarda bulundu ve çok ciddi zarar verdi, can yaktı. Şimdi devlet onu o dönemde ödüllendirdi. Ondan sonraki dönemlerde de onların önünü açtılar. Hüdapar'la ilgili de mesela 2014'te, 2015'te çok unutuluyor bu. IŞİD Kobani'ye saldırdığında, IŞİD Rojava'da, Suriye'de katliamlar yaptığında onlar bölgeden IŞİD'e savaşçı topladılar. Bir sürü insanı örgütleyip IŞİD saflarına gönderdiler. Devletle işbirliği içerisinde Kürtlere karşı savaşsın diye. Şimdi bugün Ankara'da, Sincan'da bir Kobani davası devam ediyor biliyorsunuz. Kürt siyasetçileri o davadan yargılanıyor ve hepsi için müebbet hapis cezası isteniyor. Ama bu Kobani olayları denilen 6-8 Ekim olayları aslında Hüdaparların merkezinde yer aldığı bir olaydı. Orada öldürülen insanların 40'tan fazlası Kürttü. Birkaç tane Hüdaparlı, işte Yasin Börü gibi gençler de hayatını kaybettiler. Hüdaparlı insanlar da hayatını kaybetti ama orada esas olarak Kürtler katledildi. 40'ın üzerinde Kürt katledildi ve zaten onların isimleri bile artık gündeme gelmiyor. Çünkü bunları takip edecek, bunları gündeme getirecek, bu insanların bu 6-8 Ekim'de Diyarbakır'da hayatını kaybeden Kürtlerin öykülerini, insanlık dramlarını anlatacak bir maalesef kurumumuz, birimimiz de yok. Dolayısıyla öyle zannediliyor ki işte bu Kürtler, Kürt siyasetçiler de yargılanıyor ya, onlar nedeniyle öyle zannediyor ki orada bir Kürtler katliam gerçekleştirdi. O yüzden devlet bunun hesabını Kürtlerden soruyor. Hayır. Orada Hizbullah'la beraber, Hüdapar'la beraber devlet güçleri bir katliam gerçekleştirdi. 40'tan fazla Kürt insanı orada öldürüldü. Üstüne üstlük de bugün Kürt siyasetçileri o cinayetlerden sorumlu olarak yargılıyorlar.
Devletin her zaman elinin altında tuttuğu bir damardır bu Kürdistan'da. Bu damarı güçlendirmek, bu damarı meşrulaştırmak, meclise taşımak istiyorlar. Dolayısıyla buna dönük tepkilere çok kulak asmayacaklardır. Bu süreç devam edecektir. Çünkü bu damara, bu sistemin, bu rejimin önümüzdeki dönemde de ihtiyacı var. Kürdistan'da özgürlük damarı, demokrasi damarı geriledikçe bu gerici, orta çağcı zihniyet hortlatılacak ve egemen kılınmak istenecektir. Olur mu olmaz mı ayrı bir tartışma konusu. Ama bir hesap var, bir planlama var. Ona uygun olarak yürüyor bu süreçler. Dolayısıyla bunları gözden kaçırmadan bunlara karşı da dikkatli ve duyarlı olmak lazım. Neyi nasıl yapmak istiyorlar onu da yerli yerine oturtmak lazım. Çok kafa karışıklığı yaratmadan devletin kendi içerisinde örgütlediği bir paramiliter yapıdır. Halk karşıtı bir kontrgerilla gücüydü. Sonra siyasallaştırdılar. Şimdi meşrulaştırıyorlar, meclise tartışıyorlar. Daha sonra onları bölgede bir takım imkanlar, devlet imkanları da sağlayarak kilit noktalarda güçlendirecekler, etkin hale getirecekler. Hesapları biraz budur. Bir de seçim döneminde bunların sokak gücünü de Kürtleri sindirmek için orada bir takım provokatif girişimler ihtiyaç duyarlarsa yapmak için kullanacaklardır. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, iyi bir akşam diliyorum.